Bir anne her gün kızına komik ve garip yemek kutuları hazırlıyordu. Kızı okulda herkesin önünde utanıyordu. Çünkü artık bir ergendi ve annesiyle konuşmayı bile bırakmıştı. Ama bir gün kutuyu açtığında içinde öyle sevimli yiyecekler vardı ki bütün sınıf başına toplandı ve o cool kız imajı bir anda yıkıldı. Okuldan sonra öfkeyle eve geldi ama annesi sadece gülümsedi. Çünkü tam 3 yıl sonra kızı ilk kez onunla konuşmuştu. Her gün farklı şeyler yaptı anne. Bir gün kalp şeklinde pilav, bir gün gülümseyen omletler. Ama 3 ay sonra tükendi fikirleri. O sırada ablası geldi. "Mesaj yaz anne," dedi. Ertesi gün kutuda bir not vardı. "Evde bulaşıkları da yıka, olur mu?" Kız yine kızdı ama o akşam ilk kez bulaşıkları kendi yıkadı. Derken bir gün anne kızının günlüğünü buldu. Sayfada yazıyordu: "Babam gittikten sonra annem beni hiç anlamadı." Kadın orada anladı ne kadar uzağa düştüğünü kızından ve o günden sonra her bento bir sevgi mektubuna dönüştü. Yıllar geçti. Kız mezuniyet gününde büyük bir şirkete çağrıldı. Koşa koşa eve geldi ama annesi inme geçirmişti. "Git," dedi anne. "Hayallerinin peşinden git." Ve mezuniyet sabahı titreyen elleriyle son kez bir bento yaptı. Kız okulda açtığında herkes sessizleşti. Kutunun ikinci katında yemeklerle yazılmış bir cümle vardı. "Sevgili kızım, 3 yıl boyunca sevmediğin o yemekleri yedin. Bu sabrın, bu sevginden dolayı bu onur belgesi senindir." Kızın gözlerinden yaşlar süzüldü. O an anladı. Annesinin sevgisi her zaman onun içindeydi.